Selamlar YouTube, ben Hancoo. Bugün görmüş olduğunuz mezarlık destesiyle lig kasmaya devam ediyoruz. Nova Türkiye Lig serimizin ikinci bölümü olması gerekiyordu. İle devam ediyoruz. Rakibimiz ne oynuyor tahmin edemiyorum şu an. Öncelikle arkadaşlar, Kurban Bayramınız mübarek olsun. Bugün Kurban Bayramı'nın ilk günü. Yani sizin izlediğiniz olarak da ilk gün olması gerekiyor. Adamda cadı varmış. Cadı evrimli olabilir. Bilmiyorum. Kule takasına gideceğiz. Mecbur. Şuradan bir çok güzel. Tamam. Bizim işimize geldi bu. Tamam. Şu an önderliğimizi koruyoruz. Öndeyiz. Neden öndeyiz diye soracak olursanız kule takasını yaptık. Ve adamın kulesinin canı daha az. Bir ikinci olarak da evrim döndürmüş olduk. Kafesi niye o kadar geç bıraktı? İnternette bir sıkıntı var. Evet. Bu Kurban Bayramı'nın ilk günü stok video yapmadım. Adamın arkadan cadı atması çok saçmaydı bu arada. Tamam. Şu an dediğim gibi önderliğimizi koruyoruz. O kuleye vuracak mecburen. Yoksa iskeletler onu savunamaz. Tamam. İki tane vuruşunu az attı kule. Tamam. Şövalyeyi bıraktık. Şu an zaten öndeyiz. Şuraya bir zehir bıraktığımızda hasar olarak bayağı bir öne geçeceğiz. Zaten öndeyiz de iki zehir çevirmemiz gerekirken bir zehire düştü o şu an. Hatta şövalye vursaydı zehir atmamıza da gerek kalmayacaktı. Çok önemli değil. Şu arkadan iksirimiz full beklemeyelim. Bir yavru ejder. Şuraya bir barbar varili. Şuraya bir şövalye. Kuleye vurma işte. Tamam, güzel. İki iksiri boşa gitti. Tamam, bir zehir. Tamam, güzel. Şuraya tepesine bir yavru ejder dikeceğim, ölsün o. Tamam. Şuraya kafes artı iskelet. Şuraya buz büyücü artı varil. Tamam, zaten maçı garantilediğimiz için fazla fazla defansa kart attım. Bu sıkıntı değil. Adamı zaten yenemeyeceğini biliyorduk. İyi oyundu arkadaşım. İyi oyundu.
Değişik bir ordu kullanıyormuş. Evrimli cadısı da yokmuş. Bakalım. 3 yıldız. 11.000 gold. Burada kademe ödülü olarak da güzel altın verdi. Sıradaki rakibimizi bulalım. Vedu. Vedu geldi. Bol şans Vedu. 2v2 oyun modu için hala kuzenimi ikna edebilmiş değilim. Ulaşamıyorum. Bu videoyu izliyorsan kuzen gel artık şu videoyu çekelim. Gözünü seveyim. Tamam. Onu öldürdük. Şimdi kafes dikeceğim. Kafese tam vurduğu anda iskelet. İskeletlere vuracak. Tamam. Goblin de onu öldürecek. Tamam. O bir tane vurmalıydı. Buz büyücüsünü tabii ki koruyacağım. İksir dol. At şunu. Tamam. Gerideyiz. Ama çok büyük bir fark yok. Kapatılabilir. Şövalye tanklıyor. Çok güzel. Adam çok güzel bir iskelet ordusu kullandı. İksirimiz yok. Yavru ejder attığımız için. Yiyeceğiz hasarı. Mecbur. Adam iksirini kökledi. Biz de mezarlık atacağız. 1. Hadi yavru ejder 2 yerken vur. Güzel. Mezarlık gayet güzel iş çıkartacak. Aynen öyle. Savunmaya eğer çok yüklenseydim bu sefer şey olacaktı. Atak yapamayacaktık. Adam agresif oynadı. Agresif oynadığı için de bedelini ödedi bir yandan. Hadi mini Pekka bekliyorum. Atmadı. Evrimli cadısı varmış. Mini Pekka'yı şimdi attı. Bu üzdü. Şöyle ortaya çekeceğim. Hayır. Mini Pekka vurma. Cadı ölmesi lazım. Tamam. Mini Pekka vuruşuyla aslında çok da yere düşmedik. Tamam. Tersten bir atak yapacağız. Tamam. Şuradan şöyle. Güzel. Sağdan saldırabiliriz. Şuradan bir yavru ejder. Sağdan saldırabiliriz mi dedim ben az önce. Sağı savunabiliriz diyecektim. Yanlış oldu arkadaşlar, kusura bakmayın. Şöyle bir zehir. Barbar varili. Güzel.
Tahmini öfke gelecek. O yüzden biraz öne atacağım. Tam cadı attı. Tamam. Bu maç burada biter. O çıkan iskeletler illaki vuracaktır. Vurmadı. Bir tanesi vursa oyun bitiyor aslında. Vurmadılar. Şöyle iskeletler. Tamam. Mini Pekka falan. Şuradan bir zehir bitirecek orayı. Aynen öyle. Ya bir yandan korkuyorum da fıçı atarsa diye. İyi oyundu. Varil atacaktım. Atamadım. Ya fıçı falan gelir bir anda diye. Ama rakibimizi de tebrik etmek lazım. Güzel dayandı. Üçüncü maçımıza geçelim. Mahdi diye bir adam geldi. Adamda büyük ihtimalle evrimli cehennem ejderi var. Pas Royal almış. Evet. Evrimli cehennem ejderi var. Tahmin etmek çok zor değildi. Ona göre oynamamız lazım. Tamam. Bir tane fişekçiye vurdu. Tamam. Şu binici şöyle keselim. Binici deprem oynuyor gibi ama fişekçisi var. Oradan tahmin ettim. İksirini köklemiş olması bir avantaj. Mezarlık basabiliriz. Tamam, güzel. Slow'u ikisine birden atıyor buz büyücü. Hem kuleye hem şeye. Rakibi 3 kişi izliyor bu arada. Şöyle bir kafes. Rakip ünlü falan mı yoksa? Ünlüyse çok komik olur. İlk defa bu kadar düşük arenada iki tane ünlü vs atmış olabilir yani. Ya vs de denmez de karşılaşmış olabilir diyelim. Daha güzel bir tabir. Bir yavru ejder. O da cehennem ejderi basacak.
Şövalye. Tamam. Tahmin ettiğimiz gibi. Sadece önden bastı. Öl artık. Şuraya bir zehir. Zehir çok gereksizdi ama atmak istedim gene de. Hem kuleye vurmuş olduk. Şey geliyor. Binici geliyor. Tahmin etmek çok zor değildi. Şu binici vurmadan ölse çok tatlı olacaktı işte. Her şey istediğimiz gibi olmuyor. Şöyle bir zehir. Bu adamı zehir yedirerek maç almayı planlıyorum. Yoksa diğer türlü bayağı zorlanacağız. Evrimli cehennem ejderini elinden çıkarttı. Eyvah. Hiç istediğim gibi olmadı ama evrimli cehennem ejderi gene de öldü. Şöyle bir mezarlık atalım. Valkür geleceğini düşünüyordum. Tamam, güzel. İskelet falan. İksirini kökledi ve güzel hasar vurduk. Şimdi binici atacak. O yüzden şu arkadan bir buz büyücü atacağım. Tahmin ediyordum binici atacağını. Şöyle şey attık. Abi arkadaşlar beni kışkırtıyor şu an. Ben bu maçı emoji atmayacaktım normalde. Arkadaşları çok kaşındı. Tamam, güzel. Arkadan bir buz büyücü. Saldı mı? Kanka cidden o şey gerekli miydi? Ve burada oyun biter. Hızlı bir şekilde orduyu döndürsek. Tamam, şu an oyun bitti arkadaşlar. Zehri attığımız anda. Ben adamı saldığını düşündüm, saldırdım. Adam salmamış. Mahdi adındaki arkadaş kim bilmiyorum ama 3 kişi izledi maçı. Helal olsun. İksir analizini falan ileten büyük ihtimalle kimseler vardı. Ona rağmen adamı yendik. İşte bazı maçlarda iyi oynayınca, odaklanınca, odaklanmadan oynuyorum gene de. Ya kim olursa olsun yenemiyor arkadaşlar. Yani kötü bir oyuncu değiliz. Buradan da kanıtı.
Mahdi'den sonraki maç, yani bu maç biraz zor geçebilir. Çünkü özgüvenliyiz. Özgüven her zaman hata yaptırır. Abi bu ara niye bu kadar çok binici oynuyorlar? Amaçları ne acaba? Vuracak binici bir. Tamam. Tamam. Öndeyiz. Agresif oynamamıza rağmen öndeyiz. Ve şu an iksir karı olarak da aynı iksire sahibiz gibi geliyor. Ben arkadan şey bırakacağım. Aynen. İkimiz de iksir dolduğunda kart attık. Abi şu sanki biraz daha düz atabilirdik. Tamam. Çok önemli değil. Şu an adamla aynı iksir harcadık. Gene iksirlerimiz eşit. Ve hasar olarak hala biz öndeyiz. Tamam. Şöyle yapacağız. Arkadan yavru ejder. Şuraya şövalye. Şuraya ana kuleyi açtığı için artık fişekçiyi öldürebiliriz. Tamam. Vurmadan aslında kuleye kart atabilirdik. Ben kuleye sıçrayacak diye düşündüm. Mezarlık attım. Ya bina atmak yerine mezarlık daha mantıklı. Tamam. Mezarlık ve yavru ejder çok güzel hasar verdi. Biniciden de hasar almadık. Güzel. Güzel. O adam özellik basmayacak değil mi hala? Bu adam oynuyor da boss haydutu. Özellik basmayı sevmiyor herhalde. Ya da özelliğin bana karşı çalışmayacağını mı düşünüyor? Özellik bastığı anda varil falan atacağımı mı düşünüyor? Anlamadım da. Şöyle bina. Binayı geç basmak önemli arkadaşlar. Ana kule de vuruyor. Bir tane efsaneden duymuştum geçen. Eyvah. Tamam. Tamam, güzel. Zehir. Keşke fişekçiye de tuttursaydık zehri ama. Kankam oradan sen o biniciyle kuleyi alamayacaksın ama. Ya sadece bir binici yetmez oraya.
Zehirimiz döndü. Atalım. Tamam, güzel iskeletler. Tamam, iyi oyundu. Hala bitirtmiyor. Bir şey değişmeyecek kankam. Zehri attık. İskeleti de bastık. İyi oyundu. Kanka hala salmıyorsun. Yani zehir atmışım. Zaten oyun bitmiş. Bu yaptığı çok saçmaydı adamın hala devam etmesi ama. Neyse arkadaşlar, ligimizi atladık. 3. ligdeyiz. 50 abone olduk. Bayramdan sonra yayınlar gelecek. Bayram nedeniyle zaten yayınların da videoların da fazla izleneceğini düşünmüyorum. Kanal hype'ı düşmesin, belki izlenir diye atıyorum bayramdaki videoları. Bu stok videolardan değil, stok videoları daha çekmedim. Bayramın birinci günü bugün. Hepinizi seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.